Biz Cenk'le birbirimize bir söz verdik. Her yere beraber gideceğiz dedik.
Ecem, kız kıza gidelim diyorum, kız kıza.
Cenk olmadan.
Hala kadınları tanımıyorsun ya.
Kankası. Hazır mısınız sürpriz için?
Değiliz.
Hazırsınız, hazırsınız. Ben görüyorum senin gözlerinde. Hadi gidelim, yürü.
Oğlum içeride misafirler var, gelemeyiz.
E oğlum onlar da gelsin. Lafa bak. Kim var hem? Herkesler gelsin. Afiyet olsun. E hadi ya siz de gelin. Sürpriz var. Böyle sürpriz kaçar mı? Asla kaçmaz. Yemeği de sonra devam edersiniz. Hatta beraber ederiz.
Olur, olur, olur. Bir bakalım, bir bakalım.
Ee, Hadi madem, e, bir bakalım neymiş o sürpriz. Anneciğim hadi. Hadi, hadi bakalım. Sonra devam ederiz. Gel anneciğim, gel. Hadi gel. Hadi, hadi gel kızım sen.
Yasemin, kim evleniyor kız?
Biz de bilmiyoruz ki.
Allah Allah, tanıdık olsa illaki haberimiz olurdu.
Baksana şunlara, tanıdık gibiler mi? Geç geç otur sen de.
Annen çağırıyor anne. Sen kurabiye al gel hadi.
Sürpriz! Nasıl? Beğendiniz mi?
Kim hazırladı bu sürprizi?
Söyleyemem sır ama hayırlı bir iş için olduğunu söyleyebilirim.
Sen ne zamandan beri sır tutmaya başladın kardeşim? Hı? Söyle bakayım.
Ben sadece aracıyım kardeşim. Sadece bunu söyleyebilirim.
Bak şimdi duyacaklar.
Bir düğün alanı.
Gelin ve damat masası.
Tuğçe ve bizimkiler. Ne olacağını biliyoruz değil mi?
Alize, hadi buradan gidelim biz. Gel.
Merhaba. Türkiye'nin en çok takipçili influencerları, vloggerları ve fenomenleri. Bundan sonra uzunca süre konuşulacak partimize hepiniz hoş geldiniz.
Bugün buraya hem yaza merhaba demeye geldik, hem de büyük bir sırrı ifşa etmeye geldik. Hazır mıyız?
Hazırız.
Duyamadım. Hazırız. O zaman hep beraber beş, dört, üç, iki ve...
Ve bir.
Aa, ne yapıyor?
Bilirsiniz ki bir olay patlatılacaksa bu ancak benim tarafımdan patlatılabilir. Serkan bir gelir misin lütfen? Serkan hadi gel dedim. Hadi Serkan. Biz yani Serkan ve ben yirmi iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde evlendik. Serkan yani namı diğer tamirci benim kocam.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.